Sen şehit olmadan iki gün önce seni rüyamda gelinlikler içinde gördüm. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir güzellikteydin. Yanıma sessizce oturduğunda sana bu gece senin düğün gecen mi diye sordum. Sen de düğün akşam vakitlerinde değil öğlen olacak demiştin. Çarşamba günü öğlen vakti şehit olduğun haberi bana ulaştığında seni rüyamda bana ne demek istediğini anlamış oldum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu haftaki konumuzda Mısır'da gerçekleşen Rabia Meydanı'ndaki katliamı ele alacağız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz on dört Ağustos'ta bu olayların yıl dönümüydü. Yaklaşık bin kadar insanın şehit edildiği, bin kadar insanın katledildiği Rabia Meydanı'ndaki olayları ele almaya çalışacağız. Öncelikle biraz tarihsel olarak ele alacağız. Sıra sıra Rabia Meydanı'ndaki olaylara giden süreçte neler yaşandı, Rabia Meydanı'ndaki olaylarda ne oldu ve sonrasında ne oldu? Bununla tamamlamaya çalışacağız inşallah. Bismillah deyip başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor ki bölgede Orta Doğu ve Afrika'da ilk başta Tunus'ta başlayan ve Arap Baharı denilen süreçte iki bin on birde çeşitli halk hareketleri başladı. Bu halk hareketleri otoriter rejimlere karşıydı. İşte otuz yıldır, kırk yıldır iktidarda olan kişilere ve halkın bozulmuş koşullarına karşı halkın dayanamadığı ve halkın isyan etmeye başladığı dönemlerde ilk başta Tunus'ta başladı ayaklanmalar ve bunun etkisi Mısır'da görüldü. Mısır'da otuz yıllık Hüsnü Mübarek rejimi bu olaylar sonucunda devrildi.
Bugün zafer günü, sesimizin duyulduğu gün. Bugün özgürlük günü. Nihayet.
Ve sonunda nihayetinde halk oylaması sonucunda Muhammed Mursi başa geçti. Muhammed Mursi Müslüman kardeşlerin bir üyesiydi. Geçen hafta Ferhat hocamızın bahsettiği İhvan Müslim'in bir üyesiydi. Zaten e, bunun ayrıntılarına girmeyeceğiz. Muhammed Mursi'nin kim olduğunu herkes eminim iyi biliyordur. Sonrasında daha henüz başa gelmiş bir başbakanın, bir devlet başkanının daha bir yıl dolmadan görevini tam anlamıyla ifa edemediğini iddia ederek çeşitli gizli bir el aracılığıyla adeta çeşitli hareketler, protestolar başladı. İşte Mursi görevini yerine getiremiyor, Mursi toplumda mütabakatı sağlayamadı vesaire gibi söylemlerle halk ayaklanmaya çağrıldı. Rabia Meydanı'na giden olaylarda ilk başta otuz Haziran'da Tahrir Meydanı'nda bazı topluluklar, bazı kişiler işte protesto edip Mursi'nin görevden alınması gerektiğini savundu ve ardından bu medyanın aracılığıyla gazetelerde, radyolarda, televizyonda, çeşitli darbe yanlısı yerlerde darbe yanlısı kişiler tarafından lanse edilerek Mursi'nin görevden alınması taraftarı kişiler Tahrir Meydanı'nda otuz Haziran'da toplandı.
Bunun ardından Sisi denen şu anki iktidardaki kişi Mursi'nin toplumda mutabakatı sağlaması gerektiğini ve bunu sağlayamazsa askeri darbenin gerçekleşeceğine dair bir ultimatom verdi. Sonrasında buradan sonra olayların adeta fitili ateşlenmiş oldu. üç Temmuz'da Mursi'ye darbe yapıldı, toplumdaki mutabakatı sağlayamadığı gerekçesiyle.
مباشرة وغير مباشرة.
Mısır'daki siyasi kriz askeri darbeyle sonuçlandı. Açıklama Mısır Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı Abdülfettah El-Sisi'den geldi. Cumhurbaşkanı Mursi'nin halkın taleplerini karşılamakta yetersiz kaldığını, ordunun da halkın destek talebini gördüğünü savundu.
Ardından e, Mursi yanlıları, yani kendilerine hakaret edildiğini düşünülen, kendi iradelerine karşı çıkıldığını düşünen halk meydana çıktı ve bu çok barışçıl bir eylemdi. Yani sadece oturma eylemiydi. Bir e, elinde taş sopalı kişiler yoktu, e, kamu malına zarar verme yoktu. Sadece oturma eylemi yapan insanlar bir araya gelip Mursi'yi savunmaya başladılar ve darbeye karşı çıktılar. Bunun akabinde sekiz Temmuz'da Rabia Meydanı'na yakın bir yerde Cumhuriyet Muhafızları, yani bir ordu karargahı gibi düşünün, oranın önünde göstericiler eylem yaptı ve buna çok sert karşılık verildi. altmış bir kişi bu olaylarda şehit edildi. Rabia Meydanı'ndaki olaylara giden ilk adım bu oldu. İkinci adım yirmi yedi Temmuz'da gerçekleşti ve Manassa olayları denilen olayda otuz sekiz kişi şehit edildi. İhvan'ın kaynaklarına göre ise bu şehit edilen kişi sayısı yüz otuz dokuz kişiydi. Yani Rabia Meydanı'ndaki olaylara giden ikinci adım bu oldu. Ve nihayetinde on dört Ağustos'ta oturma eylemi yapan, barışçıl gösteriler yapan kişilere sabah altı buçukta kiminin uyuduğu, kiminin namaz kıldığı ve böyle bir ortamda askerler Ennahda meydanıyla Rabia meydanına eş zamanlı operasyonla burayı abluka altına aldılar ve darbe karşıtı halkı dağıtmaya çalıştılar. Fakat bu dağıtma öyle bir dağıtma değildi. Yani göz yaşartıcı bomba, biber gazı, tazyikli su sıkma vesaire bunlar değildi. Direkt gerçek mermilerle, yani böyle savaşa gider gibi askeri teçhizatlarla asker ve polis tam tekmil birlikte hareket ederek halkın üzerine saldırdı ve bin kişiyi, yani bin kişiden hatta daha fazla olduğu söyleniyor. Resmi kaynaklara göre altı yüz küsür kişi, bin kişinin üzerinde kişi şehit edildi, katledildi ve Rabia Meydanı'ndaki katliam dediğimiz olay on dört Ağustos'ta bu şekilde gerçekleşti. Ve böylece Rabia Meydanı'ndaki katliamı ele almış olduk. Öncesindeki süreci, neden bu sürecin gerçekleştiğini, bu sürece gelene kadar nelerin yaşandığını ele almış olduk. Benim burada vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Okuduklarımdan, araştırdıklarımdan. Bu konuyu anlatmadan önce, daha öncesinde de, yani video çekmeden önce de birçok belgesel, röportaj, kitap, bununla ilgili makale vesaire okumuştum.
Bununla ilgili şunu söylemek istiyorum öncelikle. Öyle bir operasyon ki yani bu katledilen kişiler adeta ülkenin geleceğini çaldı. Yani ülkenin geleceğini yok ettiler. Çoğu öncelikle öğrencilerden, Ezher Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler, mühendisler, öğretmenler, doktorlar bu meydanda şehit edildi. Mısır'da yani bir şeylerin gerçekleşmesini istemeyen odaklar tarafından gerçekleştirilen bu eylem aslında bir yere yönelikti. Yani başta da söyledim, Müslüman kardeşlerin üyesiydi Mursi. Mursi'ye yönelik yapılan bu darbe aslında Müslüman kardeşleri aslında İslami bir görüşün başa gelmesine karşı yapılan bir katliamdı. Ve bu katliamda bu görüşteki kim varsa keskin nişancılarla veya işte yakılarak, vurularak şehit edildi. Şunu söylemek gerekiyor. Yani o kadar acı ki gerçekten bunu anlatmak çok zor. İnsanlar tedavi edilmeye götürülürken askerler tarafından yakılarak öldürüyorlar. Tedavi edilmelerine dahi müsaade edilmiyor. Öyle bir katliamdan bahsediyoruz. Sonrasında söylemek gerekiyor ki burada değinmek istediğim bir noktada Mursi'nin anlamsız Sisi'ye karşı güveni. Yani Mursi'yi uyaran kişiler var bu darbeden önce. İşte Sisi sizi devirmek istiyor, Sisi size karşı gibi önerilere veya tavsiyelere kulak ardı ediyor ve diyor ki Mursi, e, Sisi benim adamımdır, yani bizdendir Sisi tarzında bir e, açıklaması var. Bunu bir röportajda okudum. E, burada vurgulamak istediğim bir nokta da e, Mursi'nin e, Sisi'ye olan güveni. Yani Mursi'ye e, bazı şeyler telkin edilmesine rağmen, Sisi'ye güvenmemesi telkin edilmesine rağmen Sisi'nin kendisine sadık olduğunu ve asla ona ihanet etmeyeceğini düşünüyor. İnsanlar hata yapabilir. Genelde hepimizin yaptığı hatadır. Birine fazla güvenmek, birine çok değer vermek. Müslümanlarda böyle herkesi kendi gibi bildiği için çok güvenme, aşırı güvenme ve karşındakinden kötülük gelmeyeceğini düşünme bir kafası var. Aslında vurgulamak istediğim burada bu. Belki Mursi biliyordu ihanet edeceğini ama ona rağmen böyle söyledi. Belki gerçekten de ona güvenmişti. Ama burada benim söylemek istediğim şey insanların, yani biz Müslümanlar olarak böyle bir ayet de var. Bir fasık size haber getirdiğinde onu araştırın. Burada vurgulamak istediğim nokta tam olarak bu. Müslümanların iyi araştırarak, iyi okuyarak, iyi gözlemleyerek insanları analiz etmeleri veya olayları analiz etmeleri ve öyle e, hareket etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında benim sorduğum burada üç tane soru var. Darbe kime ve neye karşı yapıldı? Darbeye kim neden karşı çıktı? İnsanlar neden öldürülmeye göze aldı? Ve sonuç ne oldu? Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Darbe biraz önce söylediğim gibi İslam düşüncesine yapıldı. İslam düşüncesinin başa gelmesine, İslam'ın bir ülkede hakim yönetim sistemi olmasına karşı yapıldı.
Bu çıkar dersiniz. Yani ben uluslararası ilişkiler mezunuyum. Bunu çeşitli açılardan, işte farklı ülkeler açısından, ulusal çıkar açısından vesaire yorumlayabilirim. Ama burada benim düşüncem bunun İslam yönetimine karşı yapıldığı ve sadece Mursi'ye darbe yapılmıyor. Müslüman kardeşlerim, bu İslam düşüncesine sahip herkesin artık esir edildiği, zindanlara, hapishanelere atıldığı bir süreçten bahsediyoruz. Ve darbeden sonraki süreçte iki bin kişi, hatta iki binden fazla kişi ölüyor. Bunun nasıl bir şey olduğunu, kime karşı yapıldığını varın siz düşünün. Darbeye kimin neden karşı çıktığını ve insanların neden öldürülmeyi göze aldığını, bundan bahsetmek istiyorum. Yani ölüm gerçekten kolay bir şey değil. Ee, insanlar normal eceliyle öldüğü zaman bile acı çekiyorlar veya diğer insanlar çok üzülüyor. Ölüme gitmek, ölümü göze almak çok kolay bir şey değil. Oradaki insanların, İslam'a inanmış veya bir fikre inanmış insanların ölümü göze almalarından bahsediyoruz. Darbeye karşı çıkanlar bunlardı. Darbeye karşı çıkanlar kendilerinin İslam'la yönetilmesini, kendilerinin bunu gözeterek kendilerini yönetecek kişiyi destekledikleri için ölümü göze aldılar. İnsanların bu şekilde şehadeti göze alarak bunu yapması gerçekten üzerine çokça düşünülmesi, araştırılması gereken ve dünyaya örnek olması gereken bir konu. Çünkü insan rahat yatağında otururken bunları anlayamıyor. Yani insanların ölümü göze almasını anlayamıyor. Şehadet kavramını belki anlayamıyoruz. Hepimiz, yani ben kendi nefsime de konuşamıyorum. İnsan idrak etmekte güçlük çekiyor. Silaha karşı nasıl gidersin? Bir mermiye karşı nasıl koşarsın? Bunları düşünmek, tahayyül etmek gerçekten çok zor. Bunun da düşünülmesi, vurgulanması gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak bu darbenin sonucunda Mısır iki yüz yıl geriye gitti. Mısır iki yüz yıl geriye gitti derken neyi kastediyorum? Bunu da bir yazıda okumuştum, bir makalede okumuştum. iki yüz yıl önce Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'da tahakküm kurmak adına Osmanlı'ya kafa tuttu ve Osmanlı'nın Kütahya sınırına kadar geldi. Ve bunun ardından Mısır'da batılılaşma özelinde Mısır'ı geri götürdü. Bütün aydınları, o dönemdeki kişileri sadece kendi tahakkümü altına aldı ve Mısır'da Mısır'ı kendi çiftliği haline getirdi. iki yüz yıl sonra da Sisi'nin yaptığı aynı şey. Sisi Mısır'ı kendi çiftliğine dönüştürmek istedi ve bunun uğruna iki bin üzerinde kişiyi şehit etti. Ve bunun sonucunda ne oldu? Mısır'da İslami hareketler zayıfladı. Müslüman kardeşler sindirildi. Şu an Mısır'a baktığımız zaman İslami çalışmaların yok denecek kadar az olduğunu görüyoruz. Bu da üzerine çokça düşünülmesi, vurgulanması gereken bir konu. Son olarak hepinizin bildiği İhvan'ın yönetici kanadından Muhammed Biltaci'nin kızı olan Esma'nın burada şehit edildiğini biliyorsunuz ve Muhammed Biltaci'nin üzerine çokça düşünülmesi gereken ve çok daha hepimizi duygulandıran mektubunu burada okumak istiyorum. Bu mektupla da videomu sonlandırmak istiyorum. Sevgili kızım ve değerli öğretmenim.
Sana elveda demiyorum. Bilakis yarın görüşmek üzere. Başı dik tuğyana isyan ederek yaşadın. Tüm engelleri reddederek hürriyete sınırsızca aşık oldun. Bu ümmet uygarlıkta hak ettiği yeri alabilsin diye onu yeniden diriltmek ve inşa etmek için sessizce yeni ufuklar arıyordun. Akranlarının uğraştığı işlerle meşgul olmadın. Her zaman derslerinde birinci olmana rağmen öğrenmeye olan açlığın dinmedi. Bu kısa hayatta sohbetine doyamadım. Vaktim mutlu olacak ve eğlenecek kadar geniş değildi. Rabiatül Adeviye'de son kez bir araya geldiğimizde sen bizimle olduğunda bile bizden ayrısın diyerek bana olan sitemini dile getirmiştin. Ben de sana bu hayat birbirimize doyacak kadar geniş değil. Birbirimize doyalım diye Allah'tan cennetinde bize bu sohbeti vermesini temenni ediyorum demiştim. Sen şehit olmadan iki gün önce seni rüyamda gelinlikler içinde gördüm. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir güzellikteydin. Yanıma sessizce oturduğunda sana bu gece senin düğün gecen mi diye sordum. Sen de düğün akşam vakitlerinde değil öğlen olacak demiştin. Çarşamba günü öğlen vakti şehit olduğun haberi bana ulaştığında seni rüyamda bana ne demek istediğini anlamış oldum. Allah'tan seni şehit olarak kabul etmesini niyaz ettim. Ve şehadetin bizim haklı olduğumuzu ve düşmanımızın da batılın ta kendisi olduğunu inancımızı pekiştirdi. Son vedanda yanında olamamam, son bir kez seni görememem, alnına son bir öpücük konduramamam ve senin cenaze namazını kıldırma şerefine nail olamamam beni derinden üzdü. Beni bunları yapmaktan alıkoyan ölümden veya karanlık hücrelerden korku değil, uğruna canını verdiğin davayı sürdürebilmekte. Zalimlere karşı başın dik, göğsünü gere gere direnirken gaddar kurşunlar göğsüne saplandı ve ruhun yüceldi. Ne kadar güzel bir azmin ve terbiye edilmiş bir nefsin vardı. İnanıyorum ki sen Allah'a verdiğin söze sadakat gösterdin. Allah da sana verdiği söze. Öyle ki şehadet şerefini bize değil de sana bahşetti. Son olarak sevgili kızım ve değerli öğretmenim, sana elveda demiyorum. Bilakis görüşmek üzere. Buluşmamız yakında peygamber ve ashabıyla birlikte Havz-ı Kevser'de olacak. Sonsuz kudret ve hükümranlık sahibi Allah'a yakın, onun nezdinde değerli ve şerefli bir konumda ayrılmamak üzere birbirimize doyma temennilerimizin gerçekleşeceği bir buluşma. Gerçekten çok duygulandırıcı ve insanın tüylerini diken diken eden bir mektup. Burada düşünmek gereken şu: on yedi yaşındaki bir kızın İslam dünyasını ihya etme düşüncesine girmesi ve bunun için e, şehadeti göze alması ve kızının cenazesine bile gidemeyen bir baba, bir dava uğruna kızının cenazesine gidemeyen baba. Bu evlat acısını düşünün, yani evlat acısını biz tatmadık, tahmin bile edemeyiz. Ama evlat acısının Çok büyük bir şey olduğunu söylüyorlar. Yani bu yaşayanlar veya işte evlat acısının hiçbir şeye benzemediğini söylüyorlar. Buna rağmen bir babanın davası uğruna bu cenazesine, kızının cenazesine dahi gitmeyişi ve kızıyla ilgilenmemesine rağmen kızının bu düşünceleri, İslam'ı ihya etme düşüncesi, daha on yedi yaşındaki bir kızın, bunların gerçekten çok çok üzerine düşünülmesi gerekiyor. Kimi işte böyle şehit oluyor, kimi yatağında vefat ediyor, öyle gidiyor öbür dünyaya. Bakalım onlarla aynı cennete gidebilecek miyiz? Bunları çok çok düşünmek gerekiyor. Sağlıcakla kalın, selametle, Allah'a emanet olun.